Kahve sadece bir içecek değildir. Bir kültürdür, bir dostluktur, bazen de bir umut hikayesi. Bizim hikayemiz bir kahveyle başladı ama bir kahveyle sınırlı kalmadı. Ben Yeşim Yıldırım, Kadir Has Üniversitesi Dış Ticaret mezunuyum. Kavin Kahve'nin kurucusuyum. iki bin yirmi iki yılında küçük bir girişim olarak başladık. iki bin yirmi üçte Kavin Kahve Dış Ticaret Limited şirketini kurduk. Bugün kendi üretimini yapan toptan ve perakende satışla Türkiye'nin dört bir yanına ulaşan bir markayız. Türk kahvemiz, dibek ve menengiç çeşitlerimizle geleneksel tatları yaşatıyoruz. Filtre kahve, espresso ve Guatemala, Kolombiya, Peru gibi single origin kahvelerimizle dünya kahve kültürünü Türkiye'ye getiriyoruz. Kahvelerimiz yirmi beşi aşkın ülkeden ithal edilen e, yeşil çekirdeklerle hazırlanıyor. Her bir çekirdek tarladan fincana uzanan bir yolculuğun parçası. Kavin Kahve e, sadece kaliteli ürünleriyle değil, güvenilir alışveriş deneyimiyle de öne çıkıyor. Web sitemiz, online satış kanallarımız ve WhatsApp sipariş hattımızla müşterilerimize en hızlı hizmeti sunuyoruz. Festivaller,
Kavin Kahve bugün nerede İmrencim? Bugün Doğal Yaşam Festivali'ndeyiz. Herkesi bekliyoruz.
fuarlar ve özel etkinliklerle her gün daha fazla kahve severle buluşuyoruz. Kavin ne demek? Kavin Farsça bir kelime öncelikle. Cesur ve güçlü bir kız çocuğu demek. Biz bu adı sadece markamıza değil vizyonumuza da verdik. Her satış bir kız çocuğunun eğitimine destek olur. Her kahve bir annenin evine sıcaklık getirir. Her yardım bir geleceği yeniden kurar.
Diyorum ya, inanamadığım nokta hemen kısa bir sürede bu kadar toparlama, bu kadar şey beklemedim.
iki bin yirmi üçte dört öğrenciyle başlayan burs desteğimiz bugün on beş kızımıza ulaştı. Sosyal sorumluluk bilinciyle hareket eden iş insanlarıyla bir araya geliyoruz.
İnsanlara vesile olmak gibi kutsal bir vazife üstlenmişsiniz. Tekrar tebrik ediyorum.
Sizin bu arada e, sosyal e, sorumluluk e, adı altında yaptıklarınızdan da bilgim var.
Evet.
Çok takdir ediyorum.
Kadın girişimciliğini, kültürel mirasımızı ve üretim gücümüzü bir araya getiriyoruz. Kaliteyi, lezzeti ve iyiliği aynı fincanda buluşturuyoruz.
Kahvemiz hazır. Afiyet olsun.